Merhabalar arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Windows 10'da nasıl arka plana herhangi bir resim ekleyebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar sağ tık atmamız gerek. Benimki biraz yavaşladı. Sağ tık attığımızda arkadaşlar en aşağıda bakın kişiselleştir var. Buraya tıkladığımızda hemen bizi şöyle bir ayarları atacak. Ayarlar bölümüne gideceğiz. Şimdi arkadaşlar burada böyle bir yere gideceksiniz. Arka plan falan filan yazan. Burada arkadaşlar indirdiğiniz resimler hem indirdiğiniz resimler hem de arkadaşlar Microsoft'un yani Windows 10'un kendi resimleri var. Mesela burada göz atabileceğiniz, göz ata tıklarsanız şey yapabiliyorsunuz. Bakın burada arka plan. Düz renk nasıl oluyor hemen göstereyim. Bir dakika, biraz kastı. Mesela sarı seçersem ben bura sarılaşmaya başlıyor. Bakın şu şekil. Yani bence ben bunu gayet güzel buluyorum. Bunu da belki hatta bırakabilebilirim. Daha önceden denemiştim ama hiç kullanacağım aklıma gelmezdi. Sonra burada düz özel renk var. Onu kendinize göre seçeceksiniz. Slide göstergesi arkadaşlar, slide'ları ya internetten yani Google'da indireceksiniz. Bazıları parada da bazıları bedava. Ama virüs denetim şeyiniz olsun ki virüsü indirmediğinizden emin olun. Slide göstergesi var. Ben resim ama bizim işimiz resimle. Şimdi indirdiğiniz resimler burada geliyor. Mesela bakın benim indirdiğim bir tane var. Mesela üzerine tıklıyorsunuz. Arka planınıza geçecektir. Bu şekilde. Bunları indirince ya burayı arka masa üstüne çekeceksiniz ya da dosya olarak indirirseniz zaten kullanabileceksiniz onu. Şimdi ben hemen şuradan şunu kullanayım. Şu dağlı olanı kullanayım. Şurada biraz kastı yine. Bunu kullanacağım. Bakın ekran sığdırma, genişlet. Bunlar doldurabileceksiniz ki tam ekran olsun. Yani bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın burada renkler var. Başka göstereceğim pek bir şey yok zaten. Yani videomuz bu kadardı diyelim. Arkadaşlar burada nasıl resimleri indirebileceğiniz hakkında da bir video yollayacağım. Daha fazla bu videolardan izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Konuşamadım bir an. Her neyse, görüşmek üzere. Bay bay.